Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Vestel Beyaz Eşya temel ve teknik inceleme videosuyla karşınızdayım. Temel analizinde Sply Wall Street'ten e, destek alacağım. Bu noktada çok detaylı bir temel analiz e, sunan bir site. Hem de sektöründeki karşılaştırmaları, e, temettü süreçlerini gerçekleştireceğim. Daha metal eşya endeksindeki teknikteki durumu, yine dolar kurundaki e, durumlarını da yine teknikte değerlendireceğim. Hemen şöyle başlayalım. Umarım keyifli bir inceleme olur. Vestel'in burada belirtiyor, Avrupa uluslararası çapta elektronik ve beyaz eşya üreticisi olduğu belirtilmekte. Zaten burada değerlendirme bölümünde oldukça güzel puan almakta. Gelecekle ilgili kazançlılıklarında önemli beklentiler var. Geçmişiyle ilgili nötr diyebiliriz. Bu noktada finansal sağlığı da yine nötrün biraz üzerinde. Ayrıca temettü noktasında da yine e, nötr üstü e, bir e, durum söz konusu. Gerçeğe uygun değerinin altında olduğundan bahsediliyor Vestel Beyaz Eşya için. Hem temel oranları hem de analistlerin beklentilerinden kaynaklı. Kazancın yıllıkta yüzde yirmi beş virgül otuz beş artması bekleniyormuş ki geçen beş yıl içerisinde yüzde otuz sekiz kazançlılıklar ortalamada büyüdüğünden bahsediliyor. Vestel Beyaz Eşya'nın kazançlılıklarına şöyle bir bakalım. Yıllıklandırılmış da bir milyar yedi yüz seksen milyona ulaşmış. dört yıl içerisinde nerelerden gelmiş? üç yüz yetmiş üçlerden adım adım şu anda böyle iki milyarlara doğru ilerleyen bir Vestel. Hatta döviz kaynaklı daha fazla kazançlılıklar da elde etmesi lazımdı. Ancak maalesef borçluluklar da hızlı boyutta ilerliyor şirketin. Hemen burada yüksek düzeyde borcunun olduğundan bahsediyor ki bu hususu detaylandıracağız. E, hemen şöyle aşağı doğru inmek istiyorum. Kararsız temettü sicili olduğundan da bahsedilmekte şirket için. E, temettülerini geçmişte şöyle hemen hızlıca bakalım nasıl verdiğine. Şu anda beş küsürlere düşmüş. Zamanında çok çok yüksek oldu. yirmiler yirmi beşlere çıktı dönemler var. ikiler var. on küsürler. Çok değişkenlik gösteren bir temettü verimliliğine sahip olduğundan şirketin bahsedilmekte. Hemen devam ediyorum aşağı doğru. Yakın dönemde temettüsünü yine verecek şirket. Hemen o durumu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle e, burada belirtiyor. otuz e, Haziran itibariyle e, temettüsünü gerçekleştirecek. yüzde dört virgül dört oranında, ödeme oranı ise yüzde otuz dokuz olduğu belirtiliyor şirket için. Bunu da yine ilerleyen e, aşağı bölümlerde daha fazla detaylandıracağım. Hemen şurada şirketin kazançlarından, satışlarından elde ettiği kar nasıl olmuş onu bir bakalım. on sekiz milyarlık bir hasılat geliri varken çok büyük paralarla e, kazançlılığına göre oynuyorken şirketin kazançlılıkta e, buna bağlı e, bir zayıflığı var. Bakın on sekiz milyar altı yüz yirmi altı milyonluk miktarda yıllıklandırılmış satış yapmış durumda şirket. bir milyar yedi yüz sekseni kendisine kalabilmiş. Burada on beş küsür milyarlık e, burada gelir maliyetleri söz konusu. E, burada zaten brüt karı görmekteyiz. bir milyar iki yüz milyonluk. E, bunun üzerinden de bir milyar dört yüz milyon daha ilave giderlerde düşünce bir milyar sekiz yüz gibi bir miktar kalmış oluyor. Ciddi aşağıda şirketin market değeri olan on beş on beş on altı milyar market değeri var. Piyasa değeri var. Piyasa değerinden daha fazla iş yapan bir şirket aslında ama bu karlılıklar, brüt kar marjları maalesef zayıf kalıyor. Şöyle hemen göstermek isterim sizlere. Burada hani yavaş yavaş bir artışlar söz konusu ama yine de hani daha yüksek bir yirmileri böyle yirmileri biraz daha aşan bir brüt kar marjının oluşması.
Şöyle FAVÖK'ün yirmilere doğru geliyor olması FAVÖK marjının da oldukça e, önemli olacaktır. Umarım bu satışlarına bağlı biraz burada marjlarda büyüme gerçekleştirirse karı otomatikman çok hızlı e, büyütebilir e, şirket. Hemen devam ediyoruz. Değerlendirmesinde gerçeğe uygun değerinin altında olduğundan bahsediliyor. Hemen o duruma geleceğim. dokuz lira seksen dört kuruştan şu anda pazarda fiyatı var. Burada değer biçilen fiyat on iki lira yetmiş üç kuruşluk değer biçilmekte. Hem analistlerin tavsiyelerinden hem şirketin kendi temel oranındaki geleceğiyle ilgili beklentilerinden bir puanlama yaptığı bir durumdur. Burada da güzel bir beklenti söz konusu şirket için. Makul değerinin önemli derecede altında olduğundan bahsediliyor. Hemen şirketin fiyat kazanç oranı sana, buradaki sektörü olan metal eşya dayanıklı tüketim sektörü bölümünden. Yani piyasa defter ortalaması bir tık üzerinde. Bu noktada biraz bakın iki nokta dokuz, e, burada dayanıklı tüketim sektöründe iki nokta altı olduğu görülmekte. Şirketin bu noktada biraz daha yüksek bir piyasa defter ortalaması söz konusu. Şöyle bakalım piyasa defter ortalamasına iki yüz doksanlarda beş yirmilerden gelmiş durumda. Önemli bir düşüş var ama geçmişinde daha aşağı seviyelerde vardı. F K sekiz altmış sekizden tutunmaya çalışıyor. Yani tutunacak bir F K'lar var, kazançlılık var var. Yeni zirve seviyelerine doğru ataklar yapmalarında da bir problem görmem. Burada tekrar böyle bir buçukları, ikileri görmeli gibi bir yaklaşımım olamaz. Kazançlılık çünkü destekler pozisyonda. Hemen devam edelim. Değerlendirme bölümünden şirket için e, özellikle F K yönünden e, önemli güzel bir puan gelmiş durumda. Gelecekteki büyüme beklentileri şirketin oldukça e, güzel durumda. E, şirketin kazanç, şöyle hemen göstermek istiyorum. Kazanç ve gelir artışı bölümünde şu anda bulunduğu bölüm e, şöyle hemen sizlere göstermek isterim. iki bin yirmi birin, evet iki bin yirmi ikinin Mart'ında e, şu bölüm tam bir milyar yedi yüz seksen kazanç, on sekiz küsür milyarlık satışlar. Hemen şöyle bakıyorum. iki bin yirmi dördün sonu itibariyle kırk dört milyarlık bir satış, üç virgül yetmiş birlik bir e, kazançlılık. İki katı birazcık aşıyor. Yani karlılığında önemli bir atağın olacağı belirtilmekte. üç yıl e, süre zarfı içerisinde şirketten gayet güzel bir şekilde şirketten hem satışlarını ciddi oranda büyütmesi bekleniliyor. Hatta yani on sekiz küsürlerden kırk dörtlere daha da artmış yani e, satışlar, ciddi bir artış var. E, kazançlılıklar da buna bağlı olarak büyümüş. Şirketin tahmini yıllık geliri e, burada şöyle hemen direkt bu kazançtan bahsedelim. yirmi yedi virgül üç olduğu görülmekte. Burada e, işte dayanıklı eşya bölümünde yüzde on üç. Yani aslında e, şirket pozitif ayrışmış durumda bu noktada. Markette de yüzde on beş olduğunu tüm e, kazançlılıklarda şirketlerin ortalama. E, bu noktada oldukça önemli pozitif ayrışır durumda şirket. E, bu nokta oldukça önemli. E, sektöründen daha iyi bir kazançlılık yılı yaşıyor. Hisse başına düşen e, kazançlılıklar ne durumda? Ona da bir bakalım. bir lira on bir kuruş şu anda her bir lotuna şirket e, para kazanmakta. Toplam lotu ne şirketin? Hemen ona bir bakalım. E, burada ödenmiş sermaye bir nokta altı yüz milyonluk şirketin E, ödenmiş sermayesi, lotu var yani. Bunu da işte bir milyar e, şey bir nokta on birlik bir e, hisse başına kar ile işte e, şu deminki görmüş olduğunuz bir milyar yedi yüz seksen ortaya çıkmış oluyor. Her bir lotuna bir lira on bir kuruş para kazanıyor. İleride beklenti şirket için üç yıl içerisinde iki lira otuz iki kuruş, yani bir iki katlık yine e, her lotuna kazanç sağlaması bekleniyor şirket için. Evet, e, gelecekteki öz sermaye karlılığı ise yine sektöründen çok daha iyi olacağı tahmin ediliyor. yüzde kırk altılık bir e, beklenti oluşmuş şirket için. Devam ediyorum. Geçmiş performansında kaliteli kazanç başlığı var. Satışlarını çok sert büyüttüğü için bu noktada kaliteli kazanç diyor. Ancak önemli bir sorunumuz şirketin borçluluk yönünden aslında. Artan kar marjı e, boyutu burada sıkıntı olarak görülüyor. E, büyümeyi hızlandıramama hususu da söz konusu şirkette. E, son beş yıllık ortalaması yüzde otuz sekiz iken son yıl e, kazançlılık ortalaması e, son geçmiş bir yılın için yüzde on bir oldu, on sekiz olduğu görülüyor. Bu yönüyle hani geçmiş kazançlılıkları içerisinde e, bir büyüme e, durumunda bir zayıflama olduğu bu noktada belirtilmekte. Evet, e, şöyle aşağı doğru devam edelim şirket için. Finansal sağlık boyutuna bir bakalım. Kısa vadeli varlıkları, kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabilir durumda şu anda. on dört milyar yüz, yüz kırk milyonluk bir kısa vadeli yükümlülüğü, şey, kısa vadeli varlıkları var. Burada ise kısa vadeli yükümlülükler ise on iki milyar üç yüz kırk milyon karşılıyor. Tabii daha iyi olsaydı bir buçuk oranlarına doğru isteriz daha rahat olmasını. Ama burada uzun vadeli varlıkları özellikle dört buçuk milyarlarda yedi yüz yetmiş beş milyon ise uzun vadeli yükümlülüğü var. Uzun vadede kolaylık var ama kısada biraz sıkıntılar var. Çünkü nakit hususunda bir zorluk var. Şirketin bakın burada cash bölümünü görüyorsunuz. Nakit ve benzeri yüz sekiz milyon sadece. Burada alacak bölümü çok büyük şirketin. dokuz milyarlarda alacağı var kısa vadede. Bu durumlardan kaynaklı aslında işte korkuyu oluşturan finansal boyutu bu olmakta şirketin. E, bakın şurası öz kaynağına kalan beş milyarlık bölümü. Burası yine borca giden bölümleri görmekteyiz şirket için. Diğer yükümlülükler derken şurada beş milyarlık bir miktar kalıyor şirketin öz kaynağı olarak. Burada nakitinin daha güçlü olması önem arz etmekte. Evet, önemli temettü şirketi olduğunu belirttik. Yine yüksek temettü şirketi olarak belirtiliyor. Birçok şirkete göre çok daha iyi bir temettü verdiğini. Bakın T A P yirmi beşten de iyi veriyor. dört nokta dört ile ve üç yıl sonra dokuz virgül ikilik bir beklenti var. Bu arada yakın zamanda temettüsünü vereceği on altı günün kaldığı belirtilmekte. Artan temettü yok. İstikrarlığında bir bozukluk var. Ee, hemen şöyle temettü verim oranı nasıl? Ona bir bakmak istiyorum. E, kazancın yüzde otuz dokuzunu, nakitin ise yüzde elli beşini dağıtmış oluyor. Bu durum da önemli. Tabii daha az dağıtıyor olsa bu noktada nakit noktasında ama e, şirket e, temettüyü vermeyi önemseyen bir şirket. E, kazançlılık nakit e, zorluğundan dolayı aslında daha fazla veremiyor. Normalde bu şirket e, eli biraz daha açık, e, rahat olsa daha eli açık olmakta. Evet, devam ediyorum.
Şirketle ilgili şöyle Ahmet Zorlu Yönetim Kurulu elli altı yaş ortalaması var. E, tecrübeli bir grup olarak değerlendirilmekte. Hemen şöyle sahiplik durumlarına bir bakalım. Şirketin ne durumda sahiplik durumu? Hemen zaten yüzde seksen iki virgül elli üçünün Zorlu Holding'e ait olduğunu görmekteyiz. Burada kurumlara ise yüzde üç virgül dörtlük bir oran kalıyor. Mesela Norges Bank, e, Tragon Varlık diye belirtilmiş küçük küçük miktarlar. Burada ise kamuoyuna yüzde on dört virgül birlik kısmı aslında kamuoyunun. Hemen şöyle bakalım bir değişim var mı yakın zamanda? H S B C azaltım yapmış. E, Mellon'da varlık yönetiminde biraz artış var. Ziraat Portföy e, yakın bir zamanda artırım gerçekleştirdiğini görüyoruz. otuz Nisan iki bin yirmi ikide yüzde onluk mesela Ziraat Portföy'de bir artış söz konusu olmuş. Bu Mellon ne zaman olmuş? otuz bir Mayıs'ta mesela çok yakın bir tarihte arttırdığını görüyoruz. H S B C ne yapmış? otuz bir Mart'ta azaltmış. Evet. E, şirketle ilgili e, çalışan sayısının da istikrarlı bir şekilde büyüdüğünü görüyoruz. Geleceğine dair temettü verimliliğinin yüksek beklenti olması, kazançlılıklarının artacağı, satışların hatta daha da yükseleceğine dair beklentilerin olduğunu görmüş olduk Vestel Beyaz Eşya için. F K oranı da yine bir on bandı içerisinde, hatta sektöründen de iyi durumda. E, bu veriler ışığında aslında şirketin e, fiyatının e, gerçek fiyattan, e, değer fiyatından daha aşağı olduğuna dair bir tahminde bulunuyor Simply. Evet, bu bölümü bitirdim. Umarım faydalı bir bölüm olmuştur. Ee, şöyle bir beğeni hatırlatmasında da bulunmak istiyorum. Beğenide bulunmanız kanala güç katıyor. Bir de yorumda bulunursanız çok çok mutlu olurum. Hemen şöyle bakalım. Öncelikle dolar durumunda önemli sert bir düşüşü var. Hemen o durumları bir görelim. Ne kadarlık düşmüş? En düştüğü yer yüzde elli beş, sonra biraz tepkisi var. Şu anda yüzde kırk beş gibi bir miktarda erime söz konusu. Bulunduğu yer itibariyle ise gümüş ralliyi başlatamadı. Buradan bakın gümüş ralli gelmedi. Biraz aşağıya devam ediyor eğilim. E, kalemin bugün çalışmadı. Şöyle biraz daha yakınlaşalım arkadaşlar. E, bir sarkma burada elli iki sentlere doğru gelir mi? Çünkü burada bir e, oluşum, biraz aşağılarda sarkma potansiyeli bulunuyor dolara karşı. Dolarda da ataklar var. Belki hani fiyatı çok düşmeden doların yükselmesine bağlı belki şu sarkmaları biraz daha e, görme potansiyeli var. Peki e, metal eşya endeksinde yer alan bir şirket. O durumda işler nasıl? Bakın üç yüz yetmiş yedi seviyesinin yakın bölgesinde olmasından kaynaklı önemli potansiyel barındırmakta. E M A elli beş yüz kırk dördü kesmiş durumda arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mavi olan hareketli ortalama E M A elli beş. O kesişimi gerçekleşiyor. üç yüz yetmiş yedi olan ise mor. Oldukça yakın bir dönem. Destek almış buradan. Trend yönü pozitif şeklinde devam etmekte. Metal eşya endeksine göre daha pozitif ayrışma potansiyeli bulunuyor şirketin. Hemen devam ediyorum. Şöyle haftalık logaritmikte önce bakalım. E, şirketlere haftalık ve logaritmikte bakmak aslında büyük resmi görmek için önemli olmakta. Kanal açısı bu şekilde. Bakın çok kez aşağıda desteklerin olduğu seviyelerde destekler, dirençler. Kanal yönü bu şekilde olduğunu düşünüyorum ki kazançlıklarına bağlı bir üst kanala geçme potansiyeli ilk etapta mevcut olduğunu düşünüyorum. kırk küsür liralar üç yıl içerisinde bir potansiyeli bu kanalda var. Umarım bir üst kanalda kendine e, artırım gerçekleştirir. Şirketin e, bu marjlarında, kazançlılık marjlarında ufak pozitif e, oynamalar çok büyük kazançlara neden olabilir. Çünkü satışlarıyla ilgili beklenti, büyüme beklentileri çok çok büyük. Umarım marjları da şöyle biraz daha pozitif lehine çevirebilir. Vestel Beyaz Eşya şu anda zaten Bollinger'ın üzerinde arkadaşlar. Şöyle hemen biraz daha yakınlaşmak istiyorum. Bollinger'ın üzerinde üst banda oturmuş da durumda. Umarım burada biraz kalıcı olup devam eder. Bollinger çok uzandı değil, çok ayrışmış değil. Bollinger üzerindeki rallileri görüyorsunuz. Burada nokta nokta olan görünen mesela ne kadar büyük bir rally vermiş. Burada yine büyük ralliler gelmiş. Şu anda çok güzel bir Bollinger üstü. Başlangıç noktası ise bakın şuralar. Burada bir negatif, pozitif pozitif devam ediyor. Buradaki Bollinger üstündeki süreç şu bölümü tamamen Bollinger üzerinde süreç olarak gerçekleştirmiş durumda. Vestel Beyaz Eşya. Evet, artık günlükteki durumuna bir bakalım. Günlükte işler nasıl? Hemen şöyle büyütmek istiyorum. Günlükte trend pozitif olarak devam etmekte. E M A elli beş ve bulutunun üzerindeki süreçler zaten uzun vade için pozitif bir görüntüdür. E ne olur, destek bölümlerine sarkmalar, destekten takibi almalar çok daha kıymetli olmakta şirketlerde. Umarım burada dokuz lira otuz beş kuruş seviyelerini test eder. Burada da E M A elli beşten bir destek alırsa güzel bir seviye olur. Geçmişindeki zirve seviyesidir. Burası en azından bir güçlü destek bölgesi. Şirketin uzun vadede potansiyeline bağlı olarak da e, her kademede bir e, yani uzun vade için fırsatları da beraberinde getirebilir. Tabii ki kişisel görüş olarak anlatıyorum. E, şirketlere sepet oluşturmadan ve uzun vadede yaklaşımda bulunmazsanız çok kumara dönmüş oluyorlar. Yatırım için e, şirketlerinizden, e, atak yapan şirketlerden beklentinizin altında kalan şirketlere kademeli alımlar gerçekleştiriyor olmanız aslında uzun vadede ortaklıklarınızı büyüterek hedefe ilerlemenizi sağlatır. O yüzden heyecana kapılmadan düşüşleri de e, fırsat biliyor olmak çok çok önemli. Bu hususları biraz havuz sistemiyle de anlatıyorum. Havuz sistemini mutlaka eğitimlerini izleyiniz. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayınız. Ayrıca katıl desteğiyle birçok içerikten yine yararlanabiliyorsunuz. Ben de elimden geldiğince katkıda bulunmaya çalışıyorum. Havuz sistemi, orta vadeli takip serileri, eğitim videoları, lider fonlar serileri, temettü skorları, sektörün efendileri serisi, hazır tablolar, kullanmış olduğum indikatörler, değer yatırımı rally serileri gibi birçok içerik ile ben de elimden geldiğince katkıda bulunmaya çalışıyorum. Bu noktada sizler de destekte bulunuyorsunuz. Sağ olun. Ee, gelecek bir incelemede görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.